Çok kıymetli başkanları, temsilcileri. Öncelikle 23.11.2022 tarihinde saat 04.08'de Gölyaka ilçesindeki Gölyaka merkezli 5.9 büyüklüğündeki deprem vesilesiyle hem geçmiş olsun dileklerimizi hem de Cenab-ı Allah'ın bir daha böyle bir afetle karşılaştırmaması dileklerimizi paylaşarak sözlerime başlamak istiyorum. O tarihten, yani depremin olduğu saatten bu saate kadar büyüklükleri 0.9 ile 4.3 arasında değişen 233 artçı deprem meydana geldi. Ve 37'si Düzce vilayetimizde olmak üzere 93 vatandaşımız yaralandı. Halen 13'ünün tedavilerine hastanelerde devam edilmektedir. Düzce'de de bir yoğun bakımda olmak üzere 6 vatandaşımızın tedavilerine devam edilmektedir. Depremin hemen akabinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da talimatlarıyla hemen deprem bölgesine geldik. Murat Kurum Bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız, Adalet Bakanımız ve Aile Bakanlığı dahil olmak üzere tüm bakanlıklarımızın yöneticileri, genel müdürleri, sorumluları, her bakanlık hem afat koordinasyonu altında yaptığımız işlerde hem kendine ait sorumluluk hisseden işlerde depremde meydana gelen hasarları ve depremde meydana gelen bir takım zararları tespit etmek, bunları bir vesileyle bir plan dahilinde onarmak ve atılacak adımları belirleyebilmek ve vatandaşımızın yine sorumlulukları içerisinde yaralarını sarabilmek maksadıyla o sabahtan itibaren burada oldu. Biz de Sayın Bakanlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza periyodik olarak burada nasıl bir durumla karşılaştığımızı, aynı zamanda neler yaptığımızı, neler yapmamız gerektiğini ifade edip talimatlarını sürekli olarak almaya çalıştık.
Ve hem Gölyaka Merkez hem Düzce hem de diğer ilçelerimizde, yani depremin etkili olduğu diğer ilçelerimizde hepimiz hem hasar olan yerlerde hem de ilçe merkezlerinde gerekli temasları yaptık. Gerekli tetkikleri yaptık. Gerekli değerlendirmeleri yaptık. İnsanlarımızı ziyaret ettik, esnaflarımızı ziyaret ettik. Ve onlardan hem genel durum hakkında kendi değerlendirmelerini aldık. Biz de atacağımız adımları belirlemeye çalıştık. Bu çerçeve içerisinde afete müdahale için kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum kuruluşlarından toplam 3748 personel, 812 araç bu karşılaştığımız depremde burada Düzce'de görev aldılar ve hala almaya devam ediyorlar. Vatandaşlarımızın geçici barınma ihtiyacı oldu. 12 Kasım 1999 depremi büyük bir travma oluşturdu. Hala onun etkilerini karşılaştığımız vatandaşlarda, hemşehrilerimizde görebiliyoruz. Ve bu vesileyle evine girmek istemeyenler oldu doğal olarak. Çocuklar korktular. Bu vesileyle gerek kamu misafirhaneleri, gerek yurtlarımızın tamamı, gerekse de kurduğumuz çadır alanlarında vatandaşlarımızın barınmasına imkan sağlamak için adımlarımızı attık. 19 bölgede çadır alanları oluşturduk. Burada 1000'e yakın çadır kuruldu. Hala da kurulmaya devam ediyor. Aynı zamanda ferdi olarak da vatandaşlarımız kendi evlerinin önüne hem kimilerin engelli olması münasebetiyle, yaşlı olması münasebetiyle istediler. Onlara da destek ve yardımcı olundu. Gençlik merkezleri, kapalı spor salonları açıldı ve buralarda vatandaşlarımız misafir edildiler, edilmeye devam edecekler. Hem AFAD hem Kızılay hem belediyemiz yaklaşık 20 bine yakın şu ana kadar battaniye dağıttılar. Ve yine 3000'e yakın yataktı, çarşaftı. Yani gece kalmalarını temin edecek bütün destekler sağlandı. Şu ana kadar 600'e yakın ısıtıcı dağıtıldı. Çünkü hava da gece serinlemeye başladı.
Ve yine bu esnada Kızılay'ımızla birlikte jandarmadan Diyanet'e kadar, polisten AFAD'a kadar ve gelen belediyelerimizin gıda tırlarına kadar, yardım arabalarına kadar Kızılay'ımız bunları koordine etti. Beslenme grubunun başkanı olarak şu ana kadar 23.265 kişi öğün sıcak yemek verildi. Sabah, öğle, akşam bu devam ediyor. Hem çadır alanlarımızın önünde hem de merkezlerde bu hizmetimiz hala devam etmektedir. Yine bu esnada diğer bölümü Sayın Bakanımız ifade edecekler. Özellikle hasar tespiti konusunda. Bu depremin şöyle farklı bir yönü var. Her afetin kendine ait bir karakteri vardır. Yani sel afetlerinin, orman yangınlarının, depremlerin ve bu afetlerin de kendi içerisinde farklılıkları var. Burada özellikle hocalarımızın da söylediği bu deprem 5.9 büyüklüğünde bir deprem, doğru, ama ivmelenmesi, ivme hareketi yüksek bir deprem. Bu evlerde büyük sarsıntıya sebep oldu ve burada eşya zararları söz konusu oldu. Yani bu bizim hem vatandaşımızın müracaatından tespitimiz hem de bu konuda vatandaşlarımızın da söyledikleri, bizim de zarar tespit komisyonlarımızın tespiti ki bizim zarar tespit komisyonumuzun başında da defterdarlık var. Ve ev, iş yeri ve araçlardaki zararların tespiti maksadıyla 220 kişiden oluşan 110 ekip çalışmalarına başladı. Bu sabah itibariyle ve 3450 zarar tespit talebinin 818'i 120 iş yeri, 693 konut, 5 araç mahallinde tespiti yapıldı. Yarın da zannediyorum bir bu kadar daha inşallah tespit edilmiş olacak. Ve özellikle bu yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde Aile Bakanlığımız, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız 1 milyon, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı 10 milyon, AFAD Başkanlığı da şu ana kadar 16 milyon lira ödenek gönderdi. Toplam 27 milyon liralık ilk etapta bir ödenek buraya ulaşmış oldu. Maddi, diğeri aynı yapılanlar farklı mülahaza edilmektedir.
Burada vatandaşımızı yalnız bırakmayacağız. Elbette ki özellikle yapı stokunun Düzce'de %75'inin, 80'inin iyi bir noktada olması, 99 depremi sonrası yapılmış olması, burada bu karşılaştığımız depremde çok daha büyük bir maliyetle karşılaşmamamızı temin etmiştir. Bunun üzerinden şöyle bir bilgi daha verebilirim. Ağır hasarlı konutlarımız var. Onların biraz sonra değerlendirmelerini Sayın Bakanımız Murat Bey yapacaklar. Yaklaşık ağır hasarlı konutlarda eğer eşyasını almadan çıkıyorsa, yani içerisine girilemeyecek durumdaysa 90 bin liraya kadar eşya yardımı yapacağız. Aynı zamanda 30 bin liraya kadar da 30 bin lira kira yardımı ve taşıma yardımı gerçekleştireceğiz ağır hasarlı konutlarda. Eğer ağır hasarlı konutlarda kiracılar varsa burada da 15 bin liraya kadar taşınma yardımı gerçekleştireceğiz. Eğer ağır hasarlı konutlarda ise de konteynere geçiyorsa, ki konteynerle ilgili taleplerimizi de bu akşam topladık, yarından itibaren onunla ilgili de nerede istiyorlarsa ya bir bölgede bu talepler de toplanıyor bu akşam veya kendi tarif ettikleri yerlerde bunlar oluşturulacaktır. Konteynere geçiyorsa geçme maliyeti olarak da onlar da 15 bin lira bir yardımda ağır hasarlı konutlarda bulunulacak. Yine bunun yanı sıra özellikle eşya hasarları fazla. Eşya hasarları için biz bir tespit komisyonu oluşturduk. Defterdarlık zaten bu zarar tespitlerini yapıyor. Bu eşya hasarları küçük eşya hasarları. Bu eşya hasarlarının da tazmini için 5.000 liraya kadar eşya hasarlarının tazminini sağlayabilecek talepten sonra komisyonun tespiti üzerine bu ne kadarsa bu karşılanmış olacak. Yine bunun yanı sıra bu depremin kendine ait bir başka önemli sonucu da çatı hasarları. Çatı hasarları da epey var. Biz bu konudaki çatı hasarlarını da alıyoruz. Ve bu çatı hasarlarıyla ilgili de 5.000 liradan 15.000 liraya kadar çatı hasarlarını da karşılayacağız. Ve bunları da gerçekleştirmiş olacağız. Ve yine başka yerlerde de uyguladığımız, burada da uygulamaya alacağımız az hasarlı yapılar var. Yani sıvası dökülmüş, tuğlası dökülmüş, kaplaması dökülmüş, az hasarlı yapılarında tespiti ve yine komisyonun tespitiyle birlikte daha önce de belirlediğimiz 3.000, 5.000, 7.000 lira civarında bunlara da destek olacağız ve yardımcı olacağız. Bu konularda ekiplerimiz çalışacaklar. Vatandaşlarımızın burada mal yerine gelir, yerine gelmeyen candır. Onun için burada vatandaşlarımızın karşı karşıya kaldığı bu zor durumda bir nebze olsun biz de onlara destek olabilecek, katkı koyabilecek adımları atmaya devam edeceğiz. Elbette ki esnaflarımız var. Onları da yalnız bırakmayacağız. O konuda diğer yerlerde yaptıklarımızın benzerini burada da gerçekleştirmiş olacağız. Onların da zararları tespit komisyonları, esnaf odaları kurulabilecek, ticaret odaları kurulabilecek, diğer illerde yaptığımız defterdarlıklarla birlikte zarar tespit komisyonu, hasar tespit komisyonlarıyla beraber de onlarla ilgili adımları gerçekleştirmiş olacağız. Allah bizi görünür görünmez kazalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza etsin. Duamız o. Elbette afet bölgesiyiz. Yani ormanlarımız çok şükürler olsun ama yangınları bizim afetimiz. Akarsularımız, ırmaklarımız, nehirlerimiz çok. Suyumuzun bolluğundan bahsediyoruz, şükrediyoruz Allah'a. Ama sel elbette ki bizim afetimiz. Bir deprem coğrafyasındayız. Çok doğal olarak. Kışın bazı yerlerde çok zor geçiyor. Onun için çığ, heyelan, kaya düşmesi, bütün bunlar bizim afetlerimiz. Bizim görevimiz riskleri önceden görmek, tedbirleri almak, afetle karşılaştığımız zaman da birbirimizin yardımına koşmak ve danışma gerçekleştirmektir. Bunların tamamını gerçekleştirmenin adımları hep beraber millet olarak atacağız. Biz sadece kendi ülkemizi insanla değil, dünyaya da elini uzatan bir büyük milletiz. Onun için Allah'a hamdolsun. Cenab-ı Allah dünyaya neyi kaybettirdiklerini görüyoruz. Allah'a çok şükür. Biz Hem medeniyetimizi, hem milletimizin hasletlerini, hem birbirimize olan bağlılığımızı, sadakatimizi, devletimize olan bağlılığımızı, sadakatimizi, milletimize olan bağlılığımızı, sadakatimizi bırakın azaltmayı ve kaybetmeyi, dünyada kaybedenlere inat, Allah'a hamdolsun ki artırarak devam ediyoruz. Şükürler olsun. Sınamalardan hep birlikte güçlenerek çıkıyoruz. Bu vesileyle ben tekrar Düzce'mize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Devletimizin bütün imkanlarıyla, bütün kurumlarımızın imkanlarıyla hem hemşehrilerimizin, Düzceli hemşehrilerimizin hem de milletimizin emrine amadeyiz. Gücümüzün yettiği oranlar içerisinde de her birini yerine getirmek için gayretimiz devam edecek. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum. Sözü kıymetli Bakanımız Murat Kurum Bey'e veriyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakan. Değerli milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanımız, değerli basın mensuplarımız, ben de aziz milletimize, Düzce'mize tekraren geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii her afette olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz tüm imkanlarını seferber etmek suretiyle afet bölgesindeydi. Bu afette de Düzce'mizdeydik. Düzce'mizde vatandaşlarımızla birlikte seferberlik ruhuyla hareket ettik ve yapılması gereken tüm çalışmaları sahada bilfiil bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Ve vatandaşlarımızın sorunlarını, problemlerini, ihtiyaçlarını gidermek için de AFAD'ımız, Kızılay'ımız, jandarmamız, emniyet güçlerimiz, valiliğimiz, belediyemiz, ilçe belediyelerimiz, yine TOKİ'miz, İller Bankamız, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, bütün bakanlıklarımız seferberlik ruhuyla hareket etmektedir. Ve sahada bilfiil köy köy, mahalle mahalle gezip vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa yerinde tespit edip çözmek suretiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Gölyaka merkezli deprem vesilesiyle hem Gölyakamızı, Gümüşova'mızı, Çilimli'mizi ve Cumayeri'miz ki depremden en çok etkilenen ilçeler ve Düzce merkez, burada hasar gören tüm mahallelerimizde, enkazlarımızda Ağır hasarlı binalarımızda gittik, tespitlerimizi yaptık ve vatandaşlarımızın bu noktada ne talebi varsa o talepleri de hızlı bir şekilde gidermenin gayreti içerisinde olduk. Tabii bir taraftan geçici barınma, gıda ihtiyaçları giderilirken diğer taraftan da hızlı bir şekilde hasar tespit çalışmalarımızı başlattık ve şu anda Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, yine ilgili kurumlarımız, belediyemiz, TOKİ'miz, İller Bankamızdan aldığımız desteklerle birlikte sahada 600'ü aşkın hasar tespit çalışması yürüten arkadaşımız var. Tabii havaların da yağışlı gideceği öngörüsüyle hasar tespitini bir an önce bitirmek arzusuyla çalışıyoruz. Tabii bunun yanı sıra yine riskli gördüğümüz binalarda yapı izleme, yine binaların lazer tarama cihazlarımızla, mobil laboratuvarlarımızla birlikte de araçlarımız gerekli her türlü tespiti yapıyorlar. Hızlı bir şekilde hasar tespitleri yapmak ve vatandaşımıza bundan sonraki süreç için yol haritasını sunmak en büyük arzumuz. Bu araçlarla yine çalışma arkadaşlarımızla birlikte de bu hizmeti veriyoruz. Şu an itibariyle bize gelen taleplerin büyük bir kısmını hallettik. Tüm hasar tespit çalışmalarına da baktığımızda %70'e yakını Düzce genelinde hasar tespitleri yapılmış oldu ve toplamda 4316 binada 15.000 bağımsız bölümde hasar tespit çalışmaları şu an itibariyle yapılmış oldu. Bu kapsamda Gölyaka'da 2, merkezde 4 binamız olmak üzere 6 binamızı acil yıkılacak olarak belirledik. Cuma yerinde 7 bina, 9 bağımsız bölüm. Çilinli'de 5 bina, yine 9 bağımsız bölüm. Gölyakamızda da, orası da merkezüstü, 23 bina, 42 bağımsız bölüm. Gümüşova ilçemizde 9 bina, 16 bağımsız bölüm. Bir de merkezde biraz da yapı stoğunun eski olduğunu tespit ettiğimiz alanlar bunlar. Bu alanlarda da 21 bina 31 bağımsız bölüm olmak üzere Düzce genelinde acil yıkılacak ve ağır hasarlı 71 bina 34 bağımsız bölüm, 134 bağımsız bölüm tespit edildi. Tabii bu tespitlerle birlikte Sayın Bakanımızın da açıkladığı gibi bir taraftan da kira, eşya ve taşıma yardımlarını vatandaşlarımıza veriyoruz. Hızlı bir şekilde burada da jandarmamız, emniyet güçlerimiz vatandaşımıza her türlü desteği sağ olsunlar veriyorlar. Gönül birliği içerisinde bu süreci de yürütüyoruz.
Vatandaşlarımızı güvenli alanlara taşımak suretiyle hemen acil yıkılacak binalarda yıkım sürecinde valiliğimiz koordinasyonunda yürüteceğiz. Tabii bir taraftan da Düzceli vatandaşlarımıza ben hasreten teşekkür etmek istiyorum. Hepsi oldukça bilinçliler. Hem deprem esnasında hem de deprem sonrasında yapılacaklarla ilgili harfiyen tüm yapılacakları yerine getiriyorlar. Hasar tespit noktasında da vatandaşlarımızın beklentisi vardı. Şimdi bugüne kadar yapmış olduğumuz hasar tespit çalışmalarını E-Devlet üzerinden hasartespit.gov.tr adresinden vatandaşlarımız öğrenebilir. Aynı zamanda bunları AFAD'ımız yarın gelip hem bizim ofislerimizde hem AFAD'da kimlik numaralarına göre de binaların hasar tespitlerini öğrenebilecekler. Burada az hasarlı veya hasarsız olarak evleri tespit edilen vatandaşlarımız evlerine girebilirler. Ağır hasarlı vatandaşlarımız, ki zaten uygulamada da bu net bir şekilde tarif ediliyor, ağır hasarlı vatandaşlarımız evlerine giremeyecekler ve binaların yıkım ve taşınma sürecini birlikte yürüteceğiz. Tabii bu noktada bir taraftan bu hasar tespitlerini yaparken diğer taraftan da işte altyapı, elektrik, doğalgaz işlerine ilişkin hasarları giderme çabası içerisindeydik. Düzce'mizde de belediyemizle İller Bankamız birlikte ufak altyapı hasarları vardı. İçme suyunda, işte kanalizasyonda, yağmur suyunda bu hasarları da belediyemiz hızlı bir şekilde İller Bankamızın destekleriyle giderdi ve şu an şehrimizin içme suyu ulaşmayan hiçbir bölgesi bulunmuyor. Bakanımızın da açıkladığı gibi yine biz belediyelerimizin altyapı çalışmalarını yapmak üzere İller Bankası Genel Müdürlüğümüz eliyle şu an için 10 milyon lira kaynak belediyelerimize aktarıldı. Tabii burada tıpkı daha önceki afetlerde olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir fiil anlık takibiyle nasıl İzmir'de, Elazığ'da, Malatya'da afetlerde olduysak, sellerde yine Kastamonu, Rize, Bartın, Sinop'ta olduysak, Antalya, Muğla'daki yangınlarda vatandaşlarımıza sözlerimizi verdik ve o sözler çerçevesinde yeni yerleşim alanlarında hızlı inşa ettiysek aynısını Düzce'mizde de yapacağız. TOKİ'mizle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Daha önce açıkladığımız sosyal konut projemiz kapsamındaki evlere ilaveten ağır hasarlı binalarımız, yine acil yıkılacak binalarımız için zemin artı 3-4 katı merkezde geçmeyen projelerimizi arkadaşlarımız hazırladılar. Zaten mevcut sosyal konuta ilave edeceğiz bu projelerimizi ve en kısa sürede merkezde zemin artı 3-4 katı, zemin artı 2-3 katı geçmeyecek şekliyle Binalarımızın inşasını en kısa zamanda yapıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Köylerimizde var. Köylerimizdeki evlerimize de tek katlı yine Karadeniz mimarisine, Düzce'mizin mimarisine, değerlerine, ihtiyaçlarına uygun bir şekilde tek katlı köy evlerimizin de inşasını yapıyor olacağız. Tabii burada Düzceli vatandaşlarımız bizle birlikte her zaman omuz omuza hareket ettiler. Bütün vatandaşlarımız müsterih olsun. Biz söz verdiğimiz bütün işlerimizi yaptığımız gibi yine afet konutlarımızı en kısa sürede yapacağız. Tabii bir taraftan da bu afetler, depremler bize kentsel dönüşümün, deprem dönüşümünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Tabii bugüne kadar biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 3.2 milyon konutun dönüşümünü tamamladık ve şu an sahada da devam eden 250 bin konutun dönüşümü var. Yine 99 depremi sonrasında yapmış olduğumuz meclisimizdeki düzenlemeler, yapı denetim sistemindeki değişikliklerle birlikte bugüne kadar 6.6 milyon ev ve iş yerinin denetimi de tamamlandı. Tüm bunlarla birlikte aslında 24 milyon vatandaşımızı depreme dayanıklı evlerde oturtuyoruz. Düzce'deki daha önce yaşadığımız depremlerde Düzce'mize 6728 konut yapımını tamamladık. Vatandaşlarımız bu konutlarda oturuyorlar ve sağlam, güvenli, bu depremde de herhangi bir hasarla karşılaşmadık. Yine buraya ilk evim projemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı proje kapsamında 1100 konut inşa edeceğiz ki bu konutlarda da vatandaşlarımız depreme dayanıklı alanlarda kendilerini yine oturabilecekler. Gölyakamızda da yine diğer ilçelerimizde de bu projelerimizi devam ettireceğiz, yapmaya devam ettireceğiz. Yine belediyemizin belirlediği 8 tane kentsel dönüşüm alanı var. Ki bu da o %75-80 dediğimiz ki bu depremde 5.9 şiddetinde olmasına, ivmesinin çok yüksek olmasına rağmen Düzce merkezde işte az önce de ifade ettiğim rakamlara baktığınızda hiçbir binamızın yıkılmadığını ve yapı stoğunun %75-80'inin bu yapılan düzenlemeler, yapılan çalışmalarla birlikte yenilendiğini düşündüğümüzde şükrediyoruz. Hiçbir vatandaşımızın canına zarar gelmedi. Diğer az hasarlı ve kentsel dönüşüm alanlarıyla ilgili de belediyemizle birlikte inşallah bu çalışmaları yapacağız. Bir taraftan da işte 2018 yılında çipli beton uygulaması başlattık ki artık dökülen bütün betonları bir fiil takip ediyoruz. Bina kimlik sistemi getirdik. Bina kimlik sistemiyle birlikte artık Kimlikli binalarda binanın yapısı, statiği, işte projesi, buradaki oturan vatandaşlarımızın yine İçişleri Bakanlığımızla yapmış olduğumuz ortak çalışma çerçevesinde nüfus bilgilerine kadar her türlü bilgiyi AFAD'ımızla birlikte ulaşabiliyoruz ve 65 bin binamıza da bu anlamda dijital kimlik belgesi kazandırmış olduk. İnşallah biz kentsel dönüşüm projelerine kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Düzce'de olduğu gibi tüm illerimizde yapı stoğunu tamamını kentsel dönüşüme tabi tutmak suretiyle depreme dayanıklı şehirlerimizin inşasını, ihyasını Türkiye yüzyılında da yapmaya devam edeceğiz ve 2035 yılına kadar hedef koyduk ki bu hedef çerçevesinde tüm illerimizde çalışmalarımızı belediyelerimizle birlikte yapacağız ve hep söylüyoruz, deprem dönüşümü siyaset üstü bir mesele, milli güvenlik meselesi. Bu manada da tüm vatandaşlarımızdan yine çağrımız kentsel dönüşümle alakalı belediyelerimizle, bakanlığımızla her türlü projeyi yapmak suretiyle kentsel dönüşüm seferberliğine katkı sunmalarını bekliyoruz. Ben tekrardan yaralanan vatandaşlarımıza 5 tanesi zannedersem hastanede acil şifalar diliyorum. Tüm Düzce'mize, tüm ilçelerimize geçmiş olsun dileklerimi tekraren ifade ediyor. Rabbim bu afetlerden bizi muhafaza eylesin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.